Herkese selam. Bugün bir günde neler yedim videosu çekmek istedim. Sabah bir tane avokadoyu böyle güzelce ayırıyorum ve limonlayıp kajun döküp karabiber döküyorum. Onu bekletiyorum. Sonra omlet tarzı bir yumurta yapıyorum ve tam buğday ekmeğin üstüne kaşar ve yumurta koyuyorum. Burada ufak bir kaza. Sonra üstüne bolca yeşillik koyuyorum. Roka tercih ediyorum ben genelde. En sonunda da üstüne çörek otu koydum bu arada. Ve en sevdiğim kahvaltı sanırım bu gerçekten. Öğle yemeğinde ise ton balıklı salata yapmak istedim. Marulları güzelce doğradım. Sonra turşu doğradım ve ben bu turşunun uçlarını hep yiyorum. Salataya koymuyorum ama atmıyorum da yani. Turşu çok seviyorum gerçekten. O yüzden turşusunu çok fazla koydum. Sonra hazırladığım bir sos vardı. Ranch sos, mayonez ve yoğurt karıştırıp koydum. Mısır koydum. Ton balığı koydum. Limon da sıkabilirsiniz. Limon da gerçekten çok güzel oluyor. Ama limon bitmişti.
I'm sorry, we're going another way.
Genelde sütlü kahve de içmiyorum bu arada çok fazla. Hep americano veya Türk kahvesi içiyorum ama bu sefer cappuccino yapayım dedim. Güzeldi. Akşam yemeğinde ise hazırladığım hiçbir şey yoktu. Sadece yemekleri ısıttım. Tavuk sote vardı evde ve çok lezzetliydi. Onu yedim. Neyse bu kadar, öpüyorum. Bay bay.